Denizli'nin Çal ilçesinde Bakır Çağı'ndan bu yana yerleşim olduğu tahmin edilen Aşağı Seyit Höyüğü'ndeki yeni bir alanda kazı çalışması başlatıldı. Kazılarda Hitit kentlerinden Luvanda'nın izi sürülüyor.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın onayı ve Cumhurbaşkanı kararıyla Denizli'de yeni bir kentin izi sürülecek.
Bunlar büyük e, bloklar.
İlçeye bağlı Dayılar Mahallesi'ndeki Ekşi Höyük'te devam eden kazılarda sekiz bin altı yüz yıl öncesine ait bulguların tespit edilmesinin ardından Aşağı Seyit Mahallesi'ndeki höyükte de yüzey araştırması yapıldı.
Yüzey araştırmaları burasının geç kalkolitik dönemle birlikte iskan edildiğini, yani kabaca günümüzden altı bin seneden önce iskan edilmeye başladığını ve milattan sonra beşinci yüzyıla kadar kullanılmış bir yerleşim olduğunu bize gösteriyor.
Tespit edilen bulgulara göre bölgenin Kalkolitik dönemden başlayarak Tunç Çağı ve Roma dönemlerinde yerleşim yeri olarak kullanıldığı düşünülüyor.
Orta Tunç ve Geç Tunç çağlarında, ayrıca Roma dönemlerinde de iskana tabi olan bir yerleşimle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor.
İzmir Demokrasi Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Erim Konakçı başkanlığındaki heyet kazılara başladı. Yerleşimin yüksek bir noktada geniş coğrafyaya hakim tepede kurulmasının savunma amaçlı olduğu düşünülüyor.
Kurtuluş Savaşı sırasında da bir cephe olarak kullanılmış olduğu yüzeyden tespit edilen e, Türk askerlerinin kullandığı kurşunlar aracılığıyla da anlaşılıyor.